İstanbul'da iki mekan sahibinin arası uzun süredir bozuktu. İkili karşılaşınca aralarında tartışma çıktı. O tartışma kavgaya döndü. Taraflardan biri silaha sarıldı. Dört saldırgan diğer mekana kurşun yağdırdı. O anlarda kameralarda kayıttaydı.
Kapıya çıktık, izledik. Üç dört el ateş ettiler.
Gözlerini bile kırpmadılar, çalışanlara mekana kurşun yağdırdılar. Görüntülerin adresi Taksim. Karşılıklı iki mekan sahibinin arası bir süredir bozuktu. O gün de önce tartıştılar, sonra kavga ettiler. Taraflar çevredekilerin araya girmesiyle ayrıldı. Herkes kavga bitti sanırken mekandan dört kişi ellerinde silahlarla çıktı. Hiç konuşmadan ateş etmeye başladılar. O sırada bir kişi ayağından vuruldu, iki kişi dükkana kaçtı. Bir diğeri de oradan uzaklaşmaya çalıştı. O anda sokakta olanlar da sağa sola kaçmaya başladı. Olayda üç kişi yaralandı. Neyse ki hafif yaralanmışlardı. Hemen hastaneye kaldırıldılar. Saldırganlarsa kaçtı.
Zaten onlar kaçtı gittiler. Diğerleri görmedi.
Silah seslerini duyan güven timleri sokağa yakındı. Kaçanların peşine düştü. Kovalamacanın ardından üç kişi kıskıvrak yakalandı. Üçü de kasten yaralama suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi.